Bölümümüzde use case'i eklemiştik. Şimdi bu use case'i view modelde kullanacağız. Öncelikli olarak e, view paketimize sağ tıklayıp bir Kotlin class'ı oluşturacağız. Bu base view model olacak. Tüm view modellerimiz buradan türetilecek. Ardından aslında bir paket oluşturalım. View model diye. Buradaki base view modeli e, buraya taşıyalım. Ardından view model paketimize sağ tıklayıp yeniden bir paket oluşturuyoruz. Bunun ismi de agent olarak eklemiş olduk. Şimdi öncelikli olarak biz burada base view modeli geliştirelim. Burada bu base view model tüm sınıflardan extend edileceği için bir open tag, burada private val app deyip bir application, buradan Android app üzerinden application alıyoruz ve Android View Model Life Cycle'ından bunu implement ediyoruz ve app kısmını burada eklemiş oluyoruz. Tamamen base view modelimiz bu şekildeydi. Buradan türeteceğiz e, view modelleri. Şimdi agent kısmına sağ tıklıyoruz ve buradan sağ tıkladığımız yerden agent view model şeklinde sayfamızı açıyoruz. Şimdi bu açtığımız kısımda at inject constructor diyoruz. Öncelikli olarak yine private val deyip app application. Gördüğünüz eklemeyi yaptık. Ardından private val diyoruz. Get agent use case. Gördüğünüz üzere zaten use case için Hilt modelini oluşturmuştuk. E, inject dediğimizde buradan zaten ilgili modülden bunu aldı. Şimdi burada base view model, yine buradan base view model diyoruz. Ardından app diyoruz. Gördüğünüz app'ten aldık. Hilt, bu bir Hilt view modeli olduğu için Hilt view model anotasyonunu da buraya eklememiz gerekiyor. Şimdi burada execute, bu get agent use case üzerinden execute fonksiyonumuzu çağıracağız. Bunu U I'de kullanmak için bir e, mutable live data ihtiyacımız var. Değişkenini kontrol etmek için, değişkenliğini kontrol etmek için aslında bir private var diyelim. Private var diyelim. Agent diyelim. Agent mutable live data diyoruz. Resource diyoruz.
Resource diyoruz. Gördüğünüz resource bizim kendi oluşturduğumuz resource olacak. List agent data, agent data. Şimdi burada şu parantezlerimizi açalım. Şimdi bunun dışında burada bir private değil de val halinde de bir agent data fonksiyon, bir değişken oluşturuyoruz. Bunun da türü live data olacak. Live data yine resource list resource içinde list agent data olacak. Ardından burada şöyle bir parantez vere, biraz boşluk verelim ve yukarıdaki agent'ı çağıralım. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir, şurayı eşittir değil, şu şekilde olacak. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir agent, bir de agent data var. Buradaki farklılığın sebebi şu. Biz bu view modeldeki tüm değişiklikleri agent aktaracağız. Bu bir mutable live data, yazılabilir, okunabilir bir veri türü. Ancak burada agent datayı açtık ki live data sadece U I'da okunsun. Kullanıcı ya da yani yazılımcı aslında herhangi bir yazma işlemini U I'da buraya yapamayacak. Veriyi manipüle edemeyecek. Bu kod yazma açısından çok önemli bir işlem. Bu şekilde kullanılması gerekiyor. Şimdi bir fonksiyon oluşturuyoruz. Bu fonksiyon get all agent data olacak. Bize tüm agent datalarımızı, oyundaki ajanları datalarını döndürecek. ViewModel nokta launch diyoruz ve bunu dispatcher I O coroutine'lerden I O yani background işlemleri, e, I O işlemlerinde kullanıyoruz. Şimdi ilk önce agent, gördüğünüz agent'a post value yapacağız. Hangi value'yu atacağız? Resource nokta loading. İlk önce loading state'i atıyoruz. Bu state'te observe ile bu state olduğu zaman, yani loading işlemi olduğu zaman biz progress bar'ı göstereceğiz. Burada try catch içinde val diyelim. Result diyelim. A P I result ismini verecektim ancak result biraz daha düzgün olabilir. Get agent use case'imiz üzerindeki tek fonksiyon olan execute'u çağırıyoruz. Ardından burada agent, gördüğünüz mutable live data'ya agent deyip post value deyip buradaki result'u atıyoruz. Şöyle result verisini atıyoruz. Ne yaptık? Şu anda başarılı olması durumunda ki e, agent e, post value'sunu attık aslında. Ardından catch kısmına geliyoruz. Burada tabii ki de catch olması durumunda bize bir exception fırlatacak. Biz bu exception'ı burada agent nokta post value içerisine resource nokta error A nokta message nokta toString şeklinde gördüğünüz üzere yazdırabiliriz. Buradaki result değerimiz bizim zaten bir resource tipinde olduğu için hiç burada resource success gibi çevrime gerek duymuyoruz. Burada resource mesela error olduğu için bunu resource error'a dönüştürmemiz, herhangi bir dönüş olmadığı zaman diliminde ise loading olarak bir dönüş sağlıyoruz. Aslında tamamen view modelimiz bu şekildeydi. Şimdi bu view modeli üretmek için View Model Factory sınıfına geçebiliriz.